Bereketli olması için ve bir de ölmüşlerimizin ruhuna böyle bir e, mübarek günde böyle bir duayı ve organizasyonu gerçekleştiren başta köyümüz muhtarı Kazım Önen'e ve mesai arkadaşlarına, sonra da bizim köyümüzden çıkan en önemli insanlardan olan ki bugün ilçe medyaları içinde tirajı en yüksek gazetenin sahibi ve bu organizasyonlarda büyük katkısı olan değerli kardeşim Şaban Önen'e ve bütün emeği olanlara teşekkür ediyorum. Bu arada bir kısa anekdottan da bahsetmek istiyorum. Bakırköylü olarak da gurur duyuyorum onunla çünkü. Bu kutlu doğum haftaları başlatılmıştı. Ben de Ziraat Odası Başkanıydım. on sene mücadele ettim. Bu kutlu doğum haftalarının altında bir şey var dedim. Bunu yapmayalım. Karacabey'in merkezi bir yerinde Ticaret Odası, Ziraat Odası, Ticaret Borsası organizasyonuna bereket duası yapalım. Yemek verelim. Fakat kabul ettiremedim. Çok yaygınlaştı. Şimdi maalesef ortaya çıktı ki bu FETÖ terör örgütü organizasyonu oldu, ortaya çıktı ve iptal edildi. Siret Haftası olarak ismi de değiştirildi. Bu kutlu doğum haftasını Karacabey'de tek yapmayan köy bizim köyümüzdür. Bereket duaları yapıldı, bahar şenlikleri yapıldı, tarım fuarları yapıldı. Ama bir tek bizim köyümüz bu e, organizasyona icabet etmedi. E, onu da belirtmek istiyorum. Onda da bundan önceki muhtarımız Orhan Kamaç da duyarlıydı. Şaban Önen, Kazım Önen de duyarlıydı. E, duyarlıydı. Ben e, dualarınızın, hocamın e, yaptığı çok güzel dua Allah kabul etsin diyorum. Bu mübarek günde böyle bir organizasyonu gerçekleştirenlere de Allah razı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.